Bugün Yıldıray Çınar'la çizgi roman çizerliği üzerine konuşacak ve yeni çizerler için tavsiyeler alacağız. Ayrıca rafları karıştırıp yeni çizerlerin göz atması gereken çizgi romanları konuşacağız.
Yıldıray Çınar hani çok önemli bir yayın evinde bir iş yapıyor. Ama ben onun yani küçüklüğünü biliyorum. Ya on üç on dört yaşındaki halini biliyorum. Bu çocuk o gün derde çiziyordu. Ondan çok daha yetenekli adamlar vardı. Kendilerine hayran oldukları için hiçbir şey üretmediler. Ciddi söylüyorum yani. Baktılar, bak böyle dediler. Elinde aynı çantalarla reklam ajanslarında dolaşan çizerler biliyorum. Çok yetenekli insanlar vardı. Ama o çocuk, Mahmut da öyledir. Çizdiler, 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 çizdiler. O kadar çok çizdiler ki inanamazsın ya. Yani öyle bir şeyin önünde hiç kimse duramaz.
Yıldıray Çınar, içinde Mahmut Asrar ve Hakan Tacal'ın da bulunduğu çizer arkadaşlarıyla Çapa Çizgi Roman grubunu kurarak bu ad altında elli kadar fotokopi fanzin yayınladı. iki bin üç yılında Hakan Tacal'ın yazdığı, Yıldıray Çınar'ın çizdiği Karabasan, yerli üretimin pek olmadığı bir dönemde ilgiyle karşılandı. Yazar ve çizerleri buluşturan Amerika merkezli Digital Webbing internet sitesi sayesinde çizimleri tanındı. Orada tanıştığı bir yazarla Nothing Face çizgi romanı ortaya çıktı. Dönüm noktası Noble Causes serisinin çizerliğini üstlenmesiyle oldu. Seri en büyük çizgi roman şirketlerinden olan Image Comics'ten çıkıyordu. Bunları D C Comics'te çizdiği Teen Titans, The Legion of Super Heroes, The Fury of Firestorm ve Yeni elli ikiden çıkan Batman Superman gibi çizgi romanlar izledi. Şu sıralarsa Marvel Comics'in yeni Demir Adam serisini Superior Iron Man'i çizmekle meşgul.
Ortaokulda resim hocam beni fark etmişti. Onun sayesinde işte onun verdiği dilekçeyle Güzel Sanatlar Lisesi'ne girdim ben. Ve hani bu benden habersiz yapılan bir şeydi. Yarın gidip sınava gireceksin Yıldıray dedi. Ben de gittim girdim. <laughs> Resim bölümüne girdim. Yani hani çocukluğunuz boyunca sevdiğiniz bir şey var ve çevrenizde hiç onu paylaşabileceğiniz bir insan yok. Doğru düzgün. Hani okuyucu olarak var da hani çizer anlamında. Hani o yüzden Mahmut, Efe ve Hakan'ın işte bu dörtlünün birbirine buluşu çok değerlidir benim için. İlk Mahmut'la tanıştım. Ee, Mahmut'la kaykaycıydık. İşte o dönem böyle bir denk geldik.
Benim kaykayımın üzerinde Wolverine yazıyordu, ben elimle yazmıştım. O da Amerikan çizgi romanlarına ilgi duyduğu için görünce Demişti okuyor musun falan diye, işte ben de okuyorum demiştim. İşte oradan bir şekilde ikimizin de çizdiğini falan öğrenip işte çizgi roman toplayıp işte bu işlere karşı merakımız olduğu ortaya çıktı. Çevremde başka yoktu. Ailem beni işte sen çok güzel çiziyorsun falan diye böyle şey yapıyordu. Yıldıray, Hakan, Efe gibi arkadaşlar, bu işlerle ilgilenen arkadaşlarla tanışıp onların yaptıklarını görünce tek olmadığımı gördüm. Bu bile hani beni e, ufkumu geliştirdi diyebilirim.
Efe ile mesela sokakta tanıştım. İşte elindeki çizgi romanları görüp pardon siz okuyor musunuz diye geldi bana.
Herhalde çevresinde bir on dakika falan dolandım. Sordum nereden alıyorsun diye. Bizim çapa sürecimiz içerisinde her zaman şeydir, başlangıç kuvvetidir. Geldi, hadi dedi hemen bir sayfa yapalım. Yıldıray gerçekten hani bir çizgi roman e, noktasında o kadar e, buraya kadar gelmesini hiç şaşırmamak lazım. Çünkü çok hızlı bir şekilde hani ikinci sayıyı istedi, üçüncü sayıyı istedi.
Hakan'ı Conan'ın okuyucu köşesinden buldum. Oradan kontağa geçip bir araya geldik. Ondan sonra bir araya bir geldik. Herkes aynı şey yapıyor. Yani böyle hani fotokopilerle çoğaltılmış çizgi romanlar
Fanzinciyim, hala fanzinciyim. Ben sadece istemenin dürtüsüne inanıyorum. Yoksa para kazanacağız diye hiçbir zaman yapmadım. Bizim yani Çapa Çizgi Roman grubu da öyle yapmadı hiç.
falan. Hakan'ın fırtınası vardı mesela. Tanıştığımızda üç sayı hazırlamış. Dergi şeklinde basmış falan. Bu tabii hepimizi perçinledi. Hadi biz hep beraber bir şey yapalım diye.
Fanzini çok uzun bir zaman ve çok istikrarlı devam ettirdiler. Gerçek bir fanzin okuru yarattılar. Çıtaları da çok yüksekti. Yani hiçbir zaman birinin onları durdurmasına ve ya ne yapıyorsunuz burada böyle şey yapılmaz <laughs> demiş olmalarına rağmen hani etkilemesine müsaade etmediler. İlk çıktığı zaman hatırlıyorum yani elimize aldık o kuşe dergi ve bayağı böyle basılmış karabasan önümüzde duruyor. Bütün o eskizlerini görmüşüz. Yıldıray Bilsankeviç'ten kapak istemişti. Çok inanılmaz şeylerdi yani bunlar bizim için. Nasıl bir cesaret, bakar mısın? Bilsankeviç'e yazıyorsun yani ben <laughs> böyle bir şey <laughs> çıkartıyorum, çizer misiniz falan. E, kabul etmişti yani öyle.
Çizgi roman karakterleri falan hep çiziyordum da. İlk çizgi roman denememi böyle hani tarih kitabının içinde boş sayfalar olur ya böyle şeyde. Ortaokulda. Onun böyle hani boş bir sayfa ve derste çok sıkılmışım. Böyle dört karelik bir Hulk yapmıştım ben. Ondan sonra hani o akışı gördükten sonra hiç unutmam o anı ben. Aa falan hani böyle hani yaşım daha işte on iki on iki falan o civarlar. Ondan sonra işte böyle kağıtları katlayıp dergi şekline getirip kendi öykülerim. Ama hani bilindik karakterler, örümcek adamlar falan filan hala saklıyorum onları zaten. Orta üç dönemi yaptığım bir Voltron çizgi romanı vardı benim. Voltron sevgim benim çok uzun sürdü. Hani orta üçte böyle bir on sayfalık falan bir şey yapmıştım. Onu böyle e, okul içerisinde fotokopi fanzin olarak çıkardım ben. Arkasında da şey ek olarak o denediğim iki sayfalık Robocop'u koymuştum. <laughs> Tabii fanzin dedim bu arada on tane falan çoğaltıyor yani. Hani Voltran böyle. Voltran'ın önemi işte bakın hala oyuncağı da duruyor bende. Metal. Bu da şey, kağıtları katlayarak yaptığım çizgi romanlardan bir tane. İşte bundan bir dokuz on sayı var yaptım. Böyle Super Powers diye bir seri. İşte Hulk var bilmem ne. Bu İngilizce şey de şundan kaynaklanıyor. O dönem yayınlanan e, Türkçe çizgi romanlarda orijinal kapaklarını basarlardı. E, ve şeyi orijinal bırakırlardı işte mizanpajına. Bunu şey hatırlıyorum ya, apartmanda arkadaşlarım falan gelip okuyordu. Çünkü sonuçta yayınlanmamış maceralar bunlar. <laughs> İşte görüyorsunuz Iron Man var burada. Böyle on üç yaşında çizdiğim bir Iron Man. Bu da otuz dokuz yaşında çizdiğim Iron Man. <laughs> Instagram'da paylaştım ben bu çizimi bir kere. Bir tanesi de ciddi ciddi koydular bunu. Yıldıray Çınar'dan eski Demir Adam falan diye. Yeni çizim zannetmişler. Ben de uyardım, dedim arkadaşım onu ben on üç yaşında <laughs> çizdim. Not koyun falan. Bu da Rom'un reklamı. Sonraki sayılarda Rom çıkacak. Şu mesela Maskeli İntikamcı bizim Çapa'da benim karakterimdi. Yani işte benim çizdiğim bölümlerin karakteriydi. Sonra Kara, Karabasan'a dönüşen tiplerden biri. Hakan'ın bir karakteriyle bunu bir araya getirip Karabasan'ı ortaya çıkardı. Şimdi buradan tavsiye edebileceğim benim hani e, yeni çizerleri Akira var bir numara. Akira mutlaka her eğer koleksiyon yapıyorsanız, çizgi öğrenmek istiyorsanız mutlaka kitaplığınızda e, bulunması gereken bir kitap. Aynı zamanda her şeyi bırakın, altı albüm boyunca nasıl tutarlı bir şekilde binlerce sayfayı çizersiniz, onu çok rahat görebilirsiniz. İnanılmaz bir eser. Urasawa ve Tezuka'nın Pluto'su var. Bu da benim baş, başucu kitaplarım, e, kitaplarımdan biridir. Ya bunların içinde çok önemli şeyler var, eserler var. Hani gördükleri zaman bence bir karıştırsınlar çünkü burada Amazing Spider-Man'ler var. bin dokuz yüz yetmişlerin falan tekrar baskıları. Burada işte Gil Kane, John Romita'nın gerçekten çok önemli sayıları var. Yani bu şey Essential serisi benim en çok en sevdiğim serilerden biri. Evde arşiv olarak tuttum, sürekli biriktirdiğim. Onun dışında Walking Dead var. Onu zaten herkes okuyordur şu an. Marmara Çizgi'de basıyor, çok güzel. O da çok başarılı bir seri aylık olarak. Bir de çizerlere tavsiyem bir şey, bu artbookları da mutlaka karıştır, karıştırın derim. Sadece çizgi roman artbooklarından bahsetmiyorum. Sinema artbookları, çizgi film artbookları. Hepsine bakın. Hani kendinizi bir kanaldan şey yapmayın sürekli. Beslemeye çalışmayın. Çünkü sürekli çizgi romandan beslerseniz kendinizi, oradan öğrendiğiniz şeylerle yanlış yöne de gidebilirsiniz. Hellboy'un çok güzel bir artbook'u var burada.
Burada Mignola bütün çizim aşamalarını gösteriyor. Şöyle güzel bir şey var. Bu üç dört yıl önce mi çıkmıştı tam hatırlamıyorum. Asterios Polyp. Zaten New York Times'da falan rekor kırdı. Bu biraz önce röportajda da bahsettiğim David Mazzucchelli'nin eseri. David Mazzucchelli eski bir Marvel çizeri. Ee, D C çizeri aynı zamanda. Ee, Batman Year One, Daredevil Born Again gibi şeyleri, e, büyük eserleri çizmiş bir sanatçı. Onun, e, ne noktaya geldiği üzerine çok güzel bir örnek. Çok başarılı bir grafik novel. İşte Creepy serileri var bin dokuz yüz yetmişlerden. E C Comics'in. Bunlar da çok önemli eserler. Bir de çok iyi sanatçıların işleri var bunların içinde. Kısa öyküleri var. Burada bazı yerli eserler var. Seyfettin Efendi. Bence mutlaka alın okuyun bunu. Destek verin aynı zamanda. Kabura genç çizerlerimizin çıkardığı manga. Bunu da alıp destek verin. Çoğunuzun haberi yok ama bizim eski bir toplamamız Gorajum var. Çapa Çizgi Roman grubundan. Onun dışında gerek şeyler, e, bu biraz önce bahsettiğim klasiklerin çoğunu basmaya başladı siyah beyaz olarak. Onları da edinin derim. Evet, en son Flanör'den Robert Crumb'ın çok büyük klasiği Fritz. Bu da okunması gerekenlerden. Yani kitapınızda durması gereken güzel bir örnek. Thorgal benim çok kişisel olarak aşırı beğendiğim bir çizgi roman. Yani şöyle söyleyeyim, Thorgal'ı ben böyle çocukluğumdaki gibi oku-, e, okuyorum ve keyif alıyorum. Hani ne olacak acaba falan diye. Black Set mutlaka, genç çizerler mutlaka bunu inceleyin. Bir şey kalmadı pek.
Daha üç dört yaşlarında sokaklara herkesin seksek çizgilerinin içine benim çok şekilli, fantastik şeyler çizdiğimi biliyorum. Farklı şeyler çizdiğini ben ilk sokağa atılmış dergilerde gördüm. Babam yaz tatilinde marangoza veriyordu. Ya marangoza bütün tahtaların üzerine resim çiziyordum. <laughs> Marangozhanenin sahibi bile sen ileride çok ünlü bir çizer olacaksın diyordu.